Olağanüstü zor koşullarda ülkelerin insanların, insanların yardımına koşmalar için muhtelif dergit, dernekler ve örgütler kurulmuştur. Bunlardan Kızılhaç iki yüz elli milyon üyesi olan ve yirmi beş milyar dolarlık bütçeye sahip olan uluslararası bir kuruluştur. Tüm dünyada Kızılhaç, Kızılay ile birlikte el birliği yapar, işbirliği yapar ve yardımlara gider. Kızılhaç bin sekiz yüz elli yedide kurulmuş iken Kızılay bin sekiz yüz altmış sekiz yılında başlangıcı Osmanlı yaralı ve hasta askerlere yardım cemiyeti olarak hayata geçmiştir. Kızılay, Uluslararası Kızılhaç Hareketi içinde yer alır. Kızılay, Osmanlı'nın son döneminde İstanbul'dan Ankara'ya aktarıldığı yardımlarla Kurtuluş Savaşı'nda önemli hizmetlerde bulunmuş milli bir kuruluştur. Yine bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı esnasında etkin görev almış, cephe gerisinde ülkemizin içinde bulunduğu savaşlarda hastaneler kurmuş, oradaki insanlara yardım etmiştir. Kızılay bünyesinde on iki bin kadrolu personel olan, olan ve üç yüz bin gönüllüsü olan dev gibi bir kuruluştur. Kızılay'ın barıştaki rutin görevi kan toplamak, sosyal yardım ve sağlık hizmetleri, öğrencilere burs vermek, evde yardım hizmetleri şeklinde söylenebilir. Savaşta ve deprem, sel, yangın gibi olağanüstü durumlarda ise barınma, beslenme, sağlık başta olmak üzere yirmi bir çeşit görevi yüklenmektedir. Türk Kızılay'ı on yılda yüz otuz sekiz ülkede afetlere müdahil, e, müdahil oldu. yüz kırk yedi ülkede beslenme, barınma gibi temel ihtiyaçlar için yardım hizmetlerinde bulunmuştur. Türk Kızılay'ı yalnızca ülkemiz için değil, küresel dünyada diğer ülkeler için de büyük öneme sahiptir. Türk milleti dünyanın herhangi bir yerinde mağdur olan milletlere, insanlara yardım etme duygularını ve isteklerini Kızılay vasıtasıyla gerçekleştirirler. AK Parti hükümetleri ülkenin verimli çalışan hangi kurumu varsa, nerede para dönüyor, deniyorsa, dönüyorsa orada müdahildir. Yandaşlarına çıkar kapısı olarak görür. Kızılay iki asıra yaklaşan ömrüyle ülkemizdeki pek çok kurumdan daha uzun bir geçmişe sahiptir. Dar günde yardıma gelen bir kuruluşa yağma yapılamaz. Yöneticilerinden ona ihtimam göstermeleri beklenir. İYİ Parti olarak Kızılay'da işlerin yolunda gitmediğinin farkındayız. Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde Grup Başkanımız Sayın İsmail Tatlıoğlu mecliste Kızılay'la ilgili bir araştırma önergesi verdi. Sayın Tatlıoğlu iddiasında Kızılay'ın yardım kurumu niteliği yitirdiğini, ticarethaneye dönüştürüldüğünü, bazı yöneticilerin bir milyon liraya yakın huzur hakkı, huzur payı aldıkları iddiasını dile getirdi. Araştırma önergesi AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin oylarıyla maalesef reddedilmiştir. Kızılay'ın iki bin yirmi iki yirmi bir e, gelirlerinin sadece altı yüz on birde biri kamu kuruluşlarından temin edilmekte, geri kalanının tamamı gönüllü kuruluşlar ve insanların yardımına yaslanmaktadır. iki bin yirmi bir yılında beyan ettikleri gelir yedi nokta dokuz milyar Türk lirasıdır. Böylesine gönüllü kuruluşu vatandaşın gözünden düşürecek, onun itibarını zedeleyecek hale getirmek asla vicdanlara ve insafa sığmaz. Türk Kızılay'ı bazı şube görevlileri AK Parti zamanında yolsuzluk nedeniyle adli cezalar aldılar. Yine bir başkanı yolsuzluk suçlaması nedeniyle görevini bırakmak zorunda kaldı. Türk Kızılay'ı AK Parti hükümetince mevzuatında olmayan işlere alet edilmiştir. sekiz milyon dolarlık şartlı bir bağışı almış ve bu e, Türk Kızılay'ı vasıtasıyla başka bir AK Parti yandaşı derneğe aktarılmıştır. Kızılay değişik şube yönetimlerine ve eski başkanlarına dört yakınının başa getirilmesiyle de meşhurdur. Eski başbakanlarından dört yakını Kızılay'da değişik görevlere getirilmiştir. AK Parti zamanında uluslararası şirket elemanı yabancı uyruklu bir kişiye Kızılay'da çalışma izni çıkartılmıştır. Daha sonra şahsı Kızılay'ı işten çıkartması gerekmiştir. Konu Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet Genel Müdürlüğü inceleme sahasına girmiştir. Pazarcık Elbistan depremi Kızılay'da bir skandalı daha ortaya çıkarmıştır. Depremde vatandaşı açıkta bırakmamak sorumluluğunda olan Kızılay, gönüllü bir deprem yardım örgütüne iki bin elli çadırı satmıştır. Bu durumun neresinden bakarsanız bakın ele alınacak bir yanı yoktur. Vatandaş açıkta kalmış, sen neden çadırları satıyorsun? Ya da gönüllü kuruluş vatandaşlara bu çadırları iletecekse sen niye gönüllü kuruluştan para alıyorsun? Bu yolsuzluklar nedeniyle yirmi yedinci dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Kızılay'la ilgili on altı meclis araştırma önergesi verilmiş, maalesef bunlar incelemeye alınmamıştır. Sonuç olarak Türk Kızılay'ı büyük bir prestij kaybına uğramıştır. Hükümet Kızılay'ı rant kapısı olarak görmekten vazgeçmelidir. Kızılay ahlakı bozulma, ahlaki bozulmadan kurtarılmalıdır. Toplumun gözünden eski itibarına kavuşturulmalıdır. Hepinize teşekkür ederim. Sorularınız varsa buyurun. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.